Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün Arefe, bugün milyonlarca insanın hacı olma şerefine nail olacakları mükemmel, mübarek, bereketi bol olan bir gündür. Bugün milyonlarca hacının Arafat'a gidip orada bekleyecekleri, duaların yükselecekleri, tekbir seslerin yükselecekleri, kıyameti andıran mükemmel, bereketi bol olan bir gündür. Peki hacılarımız Arafat'ta dualar ederken biz ne yapacağız? Biz de bol bol teşrik tekbirleri getireceğiz. Yalnız güzel bir müjde var. Kim bugün de güneş batmadan öncesine kadar bin defa İhlas-ı Şerif okursa, okuduktan sonra her ne dua ederse etsin, Rabbim o duaları şu an Arafat'ta dua eden hacıların dualarıyla birlikte semaya yükselecek ve Allah'ın izniyle o dua kabul olunacaktır. Onun yanı sıra kim iki yüz defa İhlas-ı Şerif okursa elli senelik günahı bağışlanır diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bugün bin defa okuyanın iki yüz elli yıllık günahı bağışlanacaktır.